Kıymetli dostlarım, hepinize selam olsun. Salı tarama listesiyle karşınızdayım. Bu hafta haftalık tarama listesini yolculuk esnasında olduğum için e, YouTube kanalımdan paylaşmadım. Instagram ve X hesabı üzerinden paylaşmış oldum. Salı tarama listesini şu an YouTube kanalım üzerinden detaylı bir analizle paylaşmış olacağım. E, burada öncelikle endeksle ilgili bundan sonra yeni dönemde, daha doğrusu trend olarak hangi yöne gidiyoruz? Yükseliş mi, düşüş mü? Hisse bazlı baktığımızda hangi hisseler daha hızlı hareket edebilir? Onların detaylı yorumunu aktaracağım. Bunun öncesinde yirmi beş Kasım Cumartesi günü borsada strateji oluşturma, teknik analiz ve algoritmik trade eğitimi gerçekleştireceğim. Sınıflar birebir şeklinde olacaktır. Yani dört kişilik, maksimum dört kişilik sınıflar içerisinde birebir şeklinde olacaktır. Burada kısa vade ve orta vadede strateji oluşturma, trade ederken oluşturduğum stratejinin detayları, kullanmış olduğum indikatörler, tarama formülleri ve orta uzun vadede özellikle hisse seçerken yap, e, yapmış olduğum stratejiyi sizlere aktarmış olacağım. Eğitim sonrasında WhatsApp eğitim grubumuz var. Burada eğitime katılan herkesi ömür boyu e, eğitim grubundan hem e, paylaşımlarımı e, oradan daimi olarak veriyorum, hem de pozisyon açmış olduğum haftalık tarama listesi ve salı tarama listesi ve bununla beraber orta uzun vadedeki e, pozisyon açtığım hisseleri WhatsApp eğitim grubundan yazıyorum. Eğitim bittikten sonra WhatsApp eğitim grubunda da ömür boyu e, destekte bulunmam devam ediyor. Kayıt yaptırmak isteyenler iletişim numarasından arayarak kayıtlarını yaptırabilirler değerli dostlarım. Ve gelelim e, salı tarama listesi ve piyasa analizine. yirmi bir Kasım salı tara-, e, tarama listesi ve piyasa analizi videosuna. Öncelikle videoda e, endeksle ilgili orta uzun vadede görüntü ne durumda? Yani güncel görüntü ne durumda? Öncelikle onu paylaşmak istiyorum. Videoya geçmeden önce YouTube kanalıma abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmazsanız çok mutlu olurum sevgili dostlar. Gelelim BIST yüz endeksinin orta ve uzun vadeli görünümüne. Bugünkü kapanış gayet iyiydi. sekiz bin on yedilik bizim bir direncimiz söz konusuydu. Bunu Twitter hesabından ve YouTube'da e, diğer videolardan hatırlayacaksınız. sekiz bin on yedi üzerinde bir kapanış yaptık. Şimdi haftalık olarak baktığımızda ise e, Fibonacci yedi bin dokuz yüz elli dokuz direnci söz konusuydu. Burada basit mantıkla anlatmak istiyorum size. Görmüş olduğunuz yer yedi bin dokuz yüz elli dokuz nokta otuz sekizlik orta ve uzun vadeli direnciydi endeksin. E, bugünkü kapanışla beraber bu rakamın üzerinde kapanış endeksi rahatlattı. Artı sekiz bin on yedi direncin üzerine atmamız ve e, uzun haftalardan beri yaklaşık dört haftadan beri yüz milyarlık işlem hacmin altındaydık. Bugün itibariyle e, işlem hacmimiz yüz milyara bir tık geçmiş oldu. Bu da endeks adına gayet olumlu. Göstergelere baktığımda hem hacim artışı hem de trendin endeksi desteklemesi artık trend yönünün yavaştan yukarı gideceğini gösteriyor. Bizim artık bundan sonra takip etmemiz gereken nokta sekiz bin üç yüz sekiz bin beş yüz seviyesini kırdıktan sonra hedef rakamımız dokuz bin üç yüz elli iki olacaktır endekste. Geri çekilmede bundan sonra yine takip etmemiz gereken destek seviyesi yedi bin dokuz yüz elli dokuz seviyesi olacaktır orta ve uzun vadede değerli dostlar. Ve endeksi e, günlük bazda bir değerlendirmeyle hisselere geçelim. Günlük grafikte, günlük periyotta baktığımızda endeks kapanışı sekiz bin kırk altı. Burada yüzde altmış bir nokta sekizlik direnci görüyorsunuz. İşte bu direnç noktası endekste sekiz bin on yedilik hedef direnciydi. Endeks sekiz bin on yedi hedef direncini kırmasıyla beraber yukarıda sıralı direnç olarak sekiz bin seksen dokuz ve üzerinde takip etmemiz gereken sekiz bin yüz altmış sekizlik, e, sıralı dirençler söz konusu oldu. Ama bugün itibariyle endekse baktığımızda parasal giriş, yani hacim artışı, e, özellikle işlem hacmindeki artış, e, bazı sektör olarak ulaştırma sektörü, finansal kiralama sektörü, buradaki para girişleri endeksin yönünü, trend yönünü tetikledi. Bundan sonraki, e, günlerde artık yüz milyar işlem hacminin üzerindeki hareketlerin özellikle BIST otuzda Türk Hava Yolları ulaştırma sektöründen Türk Hava Yolları ve Pegasus hisselerini tetikleyeceğini söylemek istiyorum. Endekste günlük olarak takip etmemiz gereken ilk rakam sekiz bin on yedi desteği olacaktır. Bu seviyenin altında yedi bin sekiz yüz on yedi ve yedi bin yedi yüz kırk beşlik pivot desteği söz konusu olacaktır. Bu rakamları not olarak takip edebilirsiniz. Geçen haftalarda Twitter hesabında pivot direncinin ne kadar önemli olduğunu, bu direnç üzerindeki hareketleri sizlere aktarmaya çalıştım. Ee, unutmayın, kısa bir dipnot düşmek istiyorum. Hisse ve endekste, e, oluşan rakamlarda pivot direncin üzerinde güç kazanır. E, hacimsel artışları da göz önünde bulundurduğumuzda bu rakamlar, yani pivot direncin üzerinde, e, trend yönünü yukarı yönünü tetikler. Bunları bilmeniz sizler adına faydalı olacaktır sevgili dostlarım. Ve gelelim yirmi bir Kasım Salı tarama listesinin ilk hissesi ODAŞ kapanışı güçlü yapan, yani günün yükseğine yakın noktada kapatan hisselerden bir tanesi. Bugünkü para girişi özellikle dikkat çekici. Endeksin direnç kırarak, pardon hissenin direnç kırarak kapatması hisse adına gayet olumlu. on bir seksen altılık kapanış söz konusu. Yarın itibariyle takip edeceğimiz iki yakın direnci var. Birinci direnç on bir doksan sekiz, ikinci önemli direnç ise on iki on sekiz hedef direnci olacaktır. ODAŞ'ta geri çekilmelerde on bir altmış yedi, on bir altmış yedinin altında ise on bir yirmi dokuzluk destek seviyeleri özellikle takip edilmesi gerekiyor. ODAŞ'ta göstergelere baktığımızda para girişinin devam etmesiyle beraber olumlu bir gösterge söz konusu. Ee, göstergelerin de trend yönü yukarı yönü desteklediğini söyleyebilirim. Hissedeki para girişinin devam etmesi trendi yukarı yönlü tetikleyecektir sevgili dostlarım. Salı tarama listesinin bir diğer hissesi Çemtaş, kapanış on iki otuz beş. Yukarı yönlü hareketlerde on iki yetmiş ilk direnci, on iki seksen ikinci direnç hedefi olacaktır. Göstergeler gayet olumlu. Geri çekilmelerde hissede yakın destek on iki on üç ve on iki sıfır dokuzluk bir ortalama desteği var. Bundan ziyade hissede takip etmemiz gereken en önemli destek on bir seksen birlik pivot desteği olacaktır. Bugün özel baktığımızda para girişinin arttığını görüyoruz. Para girişinin artmasıyla beraber göstergelerin de trend yönü yukarı yönü desteklediğini söyleyebilirim. Burada tabii ki bugünkü para girişiyle e, yani tek gün para girişi e, çok da hisseyi yukarı yönlü desteklemez. Bu trade yapmanıza fırsat verir. Fakat para girişlerini özellikle takip edin ki e, devamında, özellikle günün devamında bir sonraki günde para girişinin artması hissede ralliye neden olabilir. O yüzden para girişlerini, aracı kurum dağılımlarını, takastaki lot farkı ve gün sonunda takas ekranındaki baktığınızda e, hissede bir toparlanma söz konusu var ise oradaki ralliyi de kaçırmamanızı tavsiye ederim sevgili dostlarım. Salı tarama listesinin bir diğer hissesi Kim Market, kapanış yedi kırk üç. Yukarı yönlü hareketlerde yedi altmış beşlik hedef direnci söz konusu. Geri çekilmelerde öncelikle günlük trade edenler için yedi otuz dört ve özellikle pivot desteği altı seksen dokuz takip edilmesi gereken önemli destek noktalarından bir tanesi. Hacimdeki artış, yani geçen haftadan bu yana gelen tabana yayılan bir artış söz konusu. Bununla beraber göstergelere baktığımızda trend yönünü yukarı yönlü destekleyen bir görüntü var. Ee, yine aynı şekilde hissedeki para girişinin devam etmesi trend yönünü yukarı yönlü tetikleyecektir. Direnç noktalarını ve para girişini özellikle takip etmeniz şart sevgili dostlarım.
Salı tarama listesinin bir diğer hissesi ve haftalık tarama listemde olan hisselerden de bir tanesi Afyon Çimento. Kapanışı on üç yetmiş dört. on dört sıfır yedilik önemli bir direnç söz konusu. Geri çekilmelerde ise on üç on yedilik pivot desteği <clears throat> yakinen takip edilmesi gereken bir destek noktası. on üç on yedi üzerinde kaldığı süre boyunca daha önceki zirvelerini test edebilir. Ama öncelikle on dört sıfır yedi direncini yakinen takip etmemiz gerekiyor. Para girişi geçen haftadan bu yana olumluydu. Geçen hafta özellikle haftanın son işlem günü Cuma günü e, çimento sektöründe ciddi bir para girişi oldu. Çimsa, Afyon, Akçansa, Nuh Çimento bunlardan bir tanesiydi. Ve Afyon'da geçen hafta Cuma tavan görmüş hisselerden bir tanesiydi. Bu para girişinin devam ettiğini söyleyebilirim ve bunu özellikle takip etmemiz gerekiyor. Hacimdeki artışa baktığımız zaman tabana yayılan güzel bir hacim artışı söz konusu. Göstergeler de hacimdeki artışla beraber trend yönünü yukarı yönlü desteklediğini söyleyebilirim Afyon Çimento'da. Salı tarama listesinin bir diğer hissesi uzun zamandır yatay bantta işlem gören Enerjisa. Dikkat edin, şurası artık e, trend çalışması yapacak olursak bir yatay trend. Yani burada aslında hisseye baktığımızda çok ciddi bir mal toplanıldığını gösteriyor. Hisse kapanışı elli otuz beş, pivot desteği elli otuz üç, yani desteğe yakın noktada kapatması hisse adına olumsuz bir nokta. Niye? Artık desteğe çok yakın, yani stop olabileceğimiz noktaya yakın. O yüzden pivot seviyesini destek olarak almıyorum. Altta görmüş olduğunuz S bir desteği kırk sekiz on ikiyi destek noktası olarak takip edeceğim hissede. Yukarı yönlü hareketlerde elli iki on beşlik hedef direnci var. elli iki on beşi kırmasıyla beraber hissede bir rahatlama söz konusu olacaktır. Fakat burada tekrar belirtmek istiyorum. iki ve üç haftalık süreç boyunda, boyunca hissede bir yatay trend söz konusu. Bu yatay trendde mal toplanıldığını söyleyebilirim. Bu mal toplama bittiği zaman buradaki yatay trend üst direncini, özellikle daha önceki tepe direncini biz burayı elli altı on sekiz olarak alalım. Burayı kırmasıyla beraber rahatlama olur ve burada da bir rally söz konusu olacaktır. Ama kırk sekiz on iki altında da hisseyle inatlaşmamız gerektiğini ifade etmek istiyorum. Göstergelere bakacak olursak hissedeki hacim artışı dediğim gibi yatay trendde olduğu için yetersiz bir hacim artışı, daha doğrusu para girişi söz konusu. Göstergeler de burada yetersiz hacimle beraber negatif bölgede devam ediyor.
Özellikle Enerjisa'da da yarın itibariyle para girişinin devam etmesi ve direncin kırılmasıyla beraber yatay trend bitebilir, yükseliş trendi başlayabilir. Özellikle hisseyi bahsetmiş olduğum destek direnç noktalarına göre takip edebilirsiniz. Salı tarama listesinin bir diğer hissesi Yeotek, kapanış iki yüz otuz yedi. Hissede bar direnci iki yüz kırk beş yakın e, direnç olarak takip edilmesi gerekiyor. Geri çekilmelerde pivot desteği iki yüz yirmi dokuz sıfır altı önemli bir destek olmuş. E, bugünkü blok para girişi dikkat çekici. Hissedeki e, görmüş olduğunuz bar, dikkat edin, ortalamanın üzerine bir anda artması hissede oluşan son barda bir pullback dediğimiz, yani kedi sıçraması diye tabir ettiğimiz bir yükselişe neden olmuş. Bu tür yükselişlerde yükselişin devam etmesi adına para girişinin devam etmesi şarttır. O yüzden buradaki hacim barının devam etmesiyle beraber burada görmüş olduğunuz barın trend yönü yukarı yönü devam etmesi gerekir. Fakat burada e, dikkat etmemiz gereken olay şu. Blok para girişlerinde her zaman blok bir para çıkışı olma ihtimali de yüksektir. O yüzden hissede iki yüz yirmi dokuz sıfır altı pivot desteğinin altında çok da inatçı olmamanız gerektiğini ifade etmek istiyorum. Bugünkü para girişiyle beraber göstergelere baktığımızda trend yönünü yukarı yönlü destekleyen bir gösterge söz konusu Yeotek'te sevgili dostlarım. Salı tarama listesinin bir diğer hissesi Magen, kapanış altmış seksen, desteğe yakın noktada kapatmış. altmış kırk altılık hissede önemli bir destek noktası var. altmış kırk altının altında gün içerisinde trendi bozulacaktır ve güçsüzleşecektir hisse. O yüzden altmış kırk altı altında dikkatli olmanıza fayda görüyorum. Burada <clears throat> altmış kırk altı altına geldiği an kademe ekranı açıp lot farkını takip etmeniz lazım. Çünkü altmış kırk altı altında lot farkı artıya giderse bir ayı tuzağı olabilir ama eksi yöne gittiğinde hisse pivot desteği elli altı seksene kadar geri çekilme söz konusu olacaktır. Yukarı yönlü hareketlerde hissede altmış üç doksan direnci önemli nokta, buranın üzerinde Magen'de rally başlar. Para girişine bakacak olursak para girişi tabana yayılarak artan bir hacim ve göstergeleri de trend yönünü destekleyen bir gösterge olduğunu ifade etmek istiyorum. Göstergelerin de üçü pozitif, para girişinin devam etmesiyle beraber bu pozitifliğin de devam edeceğini düşünüyorum değerli dostlarım.
Ve salı tarama listesinin bir diğer hissesi bugün de Twitter X hesabımda paylaşmış olduğum bir hisseydi. Ulaştırma sektöründe bugünkü hacim artışı dikkatimi çekti. yedi yüz kırk yedi seviyesinden Pegasus'u Twitter hesabımın üzerinden sizlerle paylaşmıştım. Kapanışı yedi yüz elli beş yapmış hisse. Yukarı yönlü hareketlerde yakın direnç yedi yüz altmış üç olarak takip edilmeli. Buranın üzerinde yedi yüz seksen dokuz hedef direnç olacaktır Pegasus'ta. Ve aynı zamanda ulaştırma sektörüne giren parayla beraber Türk Hava Yolları hissesini paylaşmıştım. Bunu da inceleyebilirsiniz. Bugün e, tarihi zirvesi olan iki yüz altmış dokuz seksen seviyesi test edildi. Yarın burayı kırmasıyla beraber üç yüz otuz sekize kadar bir hedef e, söz konusu olabilir Türk Hava Yolları'nda. Türk Hava Yolları'nın hareketlenmesiyle beraber de e, sektördeki yavru hisse olan Pegasus'un da tetikleneceğini düşünüyorum. Geri çekilmede destek seviyesi yedi yüz yirmi üç olarak takip edilebilir. Pegasus'ta tabana yayılan çok güzel bir hacim söz konusu. Bu hacimle beraber de göstergelerin trend yönünü yukarı yönlü desteklediğini söyleyebilirim. E, para girişinin yarından itibaren yine aynı şekilde devam etmesi Pegasus'ta yukarı yönlü sert bir şekilde tetikleyecektir sevgili dostlarım. Salı tarama listesinin bir diğer hissesi Kontrolmatik, e, Kontrolmatik kapanış iki yüz seksen iki elli. Yukarı yönlü hareketlerde iki yüz seksen altı doksan üç önemli hedef direnci olmuş hissenin. Geri çekilmelerde ise iki yüz yetmiş dört sıfır sekizlik bir destek söz konusu. Para girişi bugün itibariyle blok bir para artışı söz konusu. Göstergelere baktığımda blok para girişini destekleyen bir gösterge var. Trend yönünü kısmi olarak yukarı yönlü gösteriyor. Yarın para girişinin devam etmesi göstergelerinde pozitif kalmasına neden olacaktır Kontrolmatik'te. Ve salı tarama listesinin son hissesi E R C B çelik sektörüyle ilgili de kısmi bir para girişi olduğunu gördüm kapanış itibariyle. Ee, <clears throat> Erciyes Çelik de e, sisteminde güçlü al veren hisselerden bir tanesi oldu bu vesileyle. Kapanış yüz yirmi bir seksen, geri çekilmelerde pivot desteği yüz on yedi önemli destek noktası. Bu seviyenin altında hissede inatlaşmamamız gerekiyor. Yukarı yönlü hareketlerde ise yüz otuz hissede hedef direnç söz konusu olmuş. Bu seviyenin kırılmasıyla beraber artık daha önce test etmiş olduğu iki yüz seviyeleri görülebilir ama öncelikle yüz otuz direnci önemli olacaktır. Hissede tabana yayılarak artan bir hacim ve bugün de baktığımızda ortalamayı kıran bir hacim söz konusu. Bununla beraber göstergelerdeki yön ise pozitif olduğunu belirtmek istiyorum. Yarın itibariyle bahsetmiş olduğum hisselerde destek ve dirençleri e, videoda bahsettiğim gibi inceleyebilir, takip edebilirsiniz sevgili dostlarım.
Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın sevgili dostlar.